Yani Ece Ronay, Ece Ronay düştü.
Ne gösteriyorsunuz orada?
Libidosu neden bu kadar düştüymüş?
Bu ne? Neyi gösteriyor?
Şuraya bir de Mehmet Ali'nin fotoğrafını koyarsak iyi olurdu.
Ay ne gördüm?
Ece Ronay ile ikisinin bir fotoğrafını koyalım ortaya. Yani
Sen de arada gülüyorsun bebeğim. Neye güldüğünü anladın mı?
yemin ediyorum ben o arada serum değişti.
Kuzum. Yiyeceğim ağzını.
E, çarşafları değişiyordu. Abi baktım çıplak.
Mesela o şeydir, sen eski dost hani şey. <laughs> Ama yabancı yok diye.
Aa ondan değil. Hayır ben söyledim Savaş'a, beni sakın dedim odada bırakma dedim.
<laughs> Korktun mu?
Yemin ediyorum aşkım aşkım. Emel Sayın'ın aşkım aşkımı.
<laughs>
Büyük aşk yaşadılar.
Aşkım aşkım. Düşünebiliyor musun?
Emel Hanım'la.
Ben İbrahim Tatlıses'le bu camiaya girip Erol Köse tavsiyesiyle devam edip Mehmet Ali Erbil ve Okan Bayülgen çemberlerinden atlamış bir kadınım.
Bunların
Bana vız gelir tırıs gider yani.
bir şey söyleyeceğim. Mehmet Ali yürümedi mi sana?
<laughs> Yok, hep hayatımda biri vardı. Yürümedi mi derken gayet dizide e, sahneler yürüyordu bize. Bana yürümesine gerek kalmıyordu ki. Nasıl sahnelerde unuttunuz mu? Senaryo nasıldı?
Evet.
Tayfun Güneyer herhalde <laughs> hayallerini canlandırıyordu. Hani öyle bir şeye gerek kalmıyor. Gayet biz e, o tip sahneler.
Perde arkasına da sirayet etti mi bu? Sence etmiş midir?
Yok, neden? Çünkü hep hayatımda biri vardı.
Yok.
Bir bekar kalamadım zaten.
Hayır hayır. Bir de şimdi bak bu böyle e, masum durduğuna bakmayın.
İşveli.
Öyle kurnazdır ki çaktırmadan öyle bir duvar örer ki ondan sonra
Hmm.
Abi kardeş olur.
abicim abicimler yapar. Ondan sonra
Ya.
Senden de mi öyle kurtuldu?
İşte böyle kurtlarla yetişmiş bir
yok bizim öyle hiç öyle bir şeyimiz benim
Ay
dişi kurdum ben.
tarzım değil.
ya sen de hiç az zampara değilsin yani.
Hayır hayır hayır. hayır. Benim hiç.
Yok.
Benim öyle bir şeyimi hareketimi gördün mü?
Ben Türkiye'nin, hayır. Ben
Asla.
Aa!
Türkiye'nin en büyük kurtlarıyla çalışmış ve e, gerçekten
Tabii tabii. Sıyrıksız atlatmış.
Ya ben bu diziye ne
sıyrıksız şükür.
<laughs>
gülüyorum? T R T'de miydi bu? Bu T R T'de miydi?
Hayır, Kanal D.
Kanal D'de.
Kanal D yıllarca devam et.
Bak ne oluyor biliyor musun Seyhan? O duyguyu aslında sen de çok iyi biliyorsun. Beraber çalıştığın insanlarla bir noktadan sonra cinsiyetsiz oluyorsun.
Tabii. Bir de Mehmet Ali çok hani espritüel,
Yani ondan sonra
Çok fırlama ya.
böyle setle de uğraşır.
Evet ben...
Emel Sayın'la da uğraşıyordu ama o kadar eğleniyorduk ki. Yani bir tane daha böyle bir iş bence Türkiye'de olmadı. Biz o kadar eğleniyorduk.
ama olay bir projeydi.
Yani şunu mu diyorsun?
Osman Yağmur Deleli.
Ece Ronay'a yürüyeceğine bana yürürdü diyorsun.
Yani Ece yeşil ışık yakmıştır. Birazcık böyle e, mavi boncuk dağıtmıştır.
Cilve yapmıştır.
Bu da işte bunun da böyle bir vazgeçemediği kötü bir huyu var. Bu böyle seksen yaşında da böyle olacak. O bastonla da olsa böyle olacak. Vazgeçmeyecek. Hani dedeler var ya, karı isteyen karı. <laughs> Aynı olacak. Gözümde hayal ediyorum. Ama ben çok seviyorum onu.
Allah uzun ömür versin Mehmet Ali Erbil'e de ama Ece Ronay'ın da ben e, bu konuda e, mağdur olduğunu düşünüyorum.
Ee, evet. Aynen. Çapkınlık. Ben düşünmüyorum. Çapkınlık da ayrı bir hastalık.
Ama mağdur ol.
Bu arada benim babam da bak Parkinson hastası, çok da yakışıklıdır.
Yok.
yetmiş dört yaşında. Vallahi hasta olmasaydı hala devam edecekti çapkınlığa.
Öyle mi?
Bu bir e, genetik bir şey.
Ve ölene kadar devam ediyor. Biz Mehmet Ali Erbil'i de İbrahim Tatlıses'i de eşleriyle bu şekilde bağrımıza bastık, özel değerler. Yani herkes gardını alsın, dağıtmasın mavi boncuğunu, korusun. Kimse kimse <laughs> Türkiye olarak onları kabul ettik. Her birinin onar on beş tane kadınlarını gördük, tanıdık. Yani kabul ettik. Artık herkes de yeni arkadaşlarımız da gardını alsın. Bu kadar kurnazlar. Şöyle bir durumda mı saflığa düşüyorlar yani?
Halk gibi sen de, sen de halk gibi Mehmet Ali'yi bağrına bastın mı?
Bizi cebinden çıkartır onlar. Bastım işte, basıyoruz, seviyoruz sevgili patronumuzu. <laughs> İnşallah bir mutlu olacağı bir kadın da bulur yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bir soru gelecek ona. Emel Sayın'la aşk yaşadığında sen oradaydın. Bu sete yansımış mıydı?
Oradaydım dermişim. Valla sette e, herkes de <laughs> aşk yaşıyordu dermişim. Trafik karışıktı.
Kimle?
Bence onların arasında geçmişte gerçekten bir şeyler yaşanmıştı.
Gülben'le de var mıydı bir şey?
Çünkü yok ama Emel Sayın'la bence yüzde yüz geçmişte yaşanmıştı.
Gülben değil, öbürü neydi pardon ya.
Gülben nereden çıktı kız?
Ne bileyim, dadı geldi aklıma.
<laughs> Sen dizileri karıştırdın.
<laughs> Hani o da eve girdi, o da eve girdi.
<laughs> Evet, onların var var belli,
Öyle mi?
Emel Sayın'ı halıya sarıp kaçıran Mehmet Ali Erbil değil, Tarık Akan'dı.
hukuklarından belli. Nerede yakaladınız?
Tabii.
Tarık Akan'la da Emel Sayın'ın arasında bir iddialar her zaman olmuştur.
Tabii.
Ama Emel Sayın kendi itiraf etti vefat ettiğinde, aşkını itiraf etti.
Var.
Ne?
Aa, Mehmet Ali açmış Emel Sayın'ın evine basın olarak Savaş Kalafat diyor ki
Ne dedi, ne dedi?
Lütfen Emel Sayın, Emel Sayın'ın gıyabında men
Neyi açtı? Bir dakika.
çıplak açmış.
ederim bunlar.
Donla, ayağında donla kapıyı açmış.
Lütfen yani.
Kadir, Kadir Çelik gelmişti.
Kadir Çelik o günden beri kendine gelemedi.
Hangi tarihten bahsediyoruz?
Televizyonlara çıkamıyor adam şoktan.
Yıl kaç?
Çelik oldu demir. Demir.
Yıl kaç? Yıl. <laughs> Bakar mısın?
Ama bu kadın da yani, bu kadın da kusura bakmayın yani de hangi erkeğin hoşuna gitmeyecek bir kadın hala taş gibi Emel Hanım.
Ya bizim halimiz nasıl bir fotoğraf buldunuz ya? Aa. Emel Sayın'la ilgili çok ilginç bir anım var ki şöyle ki çocukluğumda yani yedi sekiz yaşında saç stilimi, onun bir ara kısa modeli vardı ya, Emel Sayın modeli kestirirlerdi ve annem de bana derdi ki sen aslında Emel Sayın'ın kızısın. Kaçırdık espri ve ben oturup ağlardım. Bu yaşanmış gerçek.
Anneme götürün beni diye.
<laughs> Beni anneme götürün.
Bu kadar salaktın yani.
O kadar yedi yaşında.
<laughs> Ha bu kadar salaktın yani.
Evet, o dönem çocuklar çok salak ve çok saftı.
Kız Bahar. Ya Bahar'ı hiç konuşturmadık dur mu? Bahar da. Bahar sen küçükken, sen küçükken kime benzemek isterdin Bahar?
Aa, Bahar da buradaymış. Aa.
Türkan Şoray.
Bak Türkan Şoray gibi duruyorum diyor kenarda.
Türkan Şoray'a mı?
Evet.
Herkes birine benzemek ister. Sen, sen Erol kime benzemek isterdin?
Hayır, ben benzemek istemek değil ya. Başka bir olay.
Benim hiç öyle... Şimdi bizler lider ruhlu insanlarız. Birine benzemeye çalışmayız. Kendimizin en iyisi olmaya çalışırız.
Yalnız ben benzemeye çalışmadım. E, mahalle baskısından bahsediyorum ve kader kısmet yıllar sonra ilk televizyon işimi Emel Sayın'la yaptım.
Sene kaçtı o zaman?
Yani e, doksan dokuz iki bin.
doksan dokuz.
Hmm. Tabii bak ben de orada işte Bahar kadar falanım yani.
yirmi yirmi bir yaşında mıyım acaba? Kaç yaşındayım şurada? Senin işte o en gümbür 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 kanalların <laughs> gücünü...
Bu hangi kanaldaydı?
Bu kanalda.
Kanal D'deydi.
İlk projelerim kanalda.
Bu ne kadar sürdü? Üç, üç, üç dönem.
Bu hayır aslında beş altı yıl sürdü. Bir çektik. iki yıl sonra Mehmet Ali Erbil biliyorsunuz çok kötü bir rahatsızlık geçirdi.
Peki hayır, neden sordum? Senin o sırada Kral T V ile ilişkin mi kesilmişti?
Ara verildi.
Uzanlarla Aydın Doğan düşman olduğu dönemde.
Bu vardı. Hayır hayır Kral T V'de V J'lik yapıyordum, sete geliyordum. Bu o dönemin ilk başı.
Hayır, hem de Uzanlarla papaz bir kanal.
İşte Uzanlar, Doğanlar beni paylaşamıyorlardı. Kanaldan kanala koşuyordum. <laughs> Ama sonra Mehmet Ali Erbil çok kötü rahatsızlandı. Ara verdik. Bir yıl, iki yıl sonra tekrar.
O ilk hastalığının ilk
Evet, o
İlk
başladığı zaman.
hastane, hastanede, Alman hastanesinde yattığında değil mi?
hastalığı tabii. Hatta bak Mehmet Ali Erbil bu dizide benim doğum, bana doğum günü partisi yaptı. Doğum günü hediyesi olarak kalktı. Bütün basının önünde dedi ki Yeliz Yeşilmen'i işte Çarkıfelek'e alıyorum. Ve partnerim olarak bana da sürpriz oldu. Hatta orada da mutluluktan ağlamıştım. Hayatımın en güzel doğum günü hediyesiydi.
Herkes de ağlatıyor Mehmet Ali. Özlem Yıldız da bayağı ağlamıştı. Meşhur bir ağlaması
Bak,
Benim öyle bir okum olmadı.
vardı.
bak,
Öyle oku olanlarla işini bitiriyor. İşte de
Evet,
bak benim,
devam etmiyor.
Ellen. Ellen.
Ellen biliyorsun, tanıyorsun.
Ne o ya?
Herhalde.
Ne gösterdin?
Benim, benim favori, favorim Ellen.
Ne?
Ellen.
Bakayım.
Amerikalı talk showcu var ya, bay.
Ellen Show.
İşte oraya nasıl geldik?
Ellen Show.
Aa, tabii canım herhalde.
Ay kimleri idolize ediyoruz da.
Ben mesela tek, ha efendim,
Tabii.
Ama ben sana onu önerdim. Dedim ki saç modelini hep koru. Mesela bunu yap. Mesela ben seni uzun uzun sarı takıyorsun ama mesela
saçımı hemen yetiştir.
Uzun sarıyı takma ya.
uzun sarıyı takma. En fazla bu.
Yok.
Çünkü öyle.
Bence en iyisi kendi saç stili.
Evet.
Böyle minicik minicik değil mi yani?
İşte Ellen. Ellen.
Bence o, sen bunları takma ya.
Kesinlikle. Algı, algı yanılmaları yaratma bence.
Yani Safiye ile Assolist Türk filminden var ya, <laughs> psikolojim, dikkatim dağılıyor sana bakarken. <laughs> Bence en güzel papyon, dik saçlar, yeşil bir yelekle tarzın tek. Öyle devam et.
Değil mi?
Bence.
Ben, yakışıyor bana, ben onun için çok seviyorum.
Kesinlikle.
Peki, ee, Emel Sayın'la çalıştın mı?
Emel Sayın'la e, tabii kayıtlarımız oldu. Onu bir gün e, ofise geldi.
Çarkı Peler yazmışlar.
Fakat ben şok oldum.
<laughs> Ben Peler okudum.
Emel Sayın'ı ne zaman görsem aradan yirmi yıl geçse de aynı
Benim göz.
Aynı.
kadın.
Dondurulmuş fil.
Evet ya, değil mi?
Dondurulmuş gibi. Yani daha botokslar, dolgular icat edilmemişken de öyleydi.
Emel Sayın'ın şöhret,
Büyük bir genetik
Yaşlanmıyor.
Emel Sayın'ın şöhretiyle Ajda Pekkan'ın şöhreti arasında ne fark var?
mirası. E, Ajda Pekkan daha popüler kültüre hitap eder.
Hı hı.
Emel Sayın, e, Emel Sayın'ın e, Z kuşağıyla tanışması şarkıları değil, o eski Türk filmleridir.
Ama Emel Sayın'la Ajda Pekkan'ı bir tutamayacağım.
Eski Türk filmleri sağ.
Çünkü gerçekten e, sevdikleriyle, set ekibiyle herkesten önce gelirdi. Bakın sekiz sesek, kadın sekizde, tam şöhret olarak da bu daha çok hak eder.
Şöhreti. Şöhreti söylüyoruz canım.
Çünkü e, halkla diyaloğu daha farklı.
Ay yemin ediyorum.
Star demek hiç kimseye e, yani burnunun altından bakmak demek değil ya.
Peki ben şöyle söyleyeyim o zaman. Bahar. Emel Sayın'la Ajda Pekkan'ın arasındaki farkı bana anlatır mısın?
Senin görüşün.
Bahar bugün özel <laughs> gününde.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Knockout.
Cevabı aldık. Ee, <laughs> he?
Bakışlarıyla anlattı bence.
Bahar. Ay inanmıyorum.
Yok yok ben şimdi ama bunu daha fazla hoş görmememiz lazım. Şimdi Bahar kendine bir stil edindi. Susuyor, cevap vermiyor. Mustafa Topaloğlu gibi tutuluyor gibi. Ya oysa ki çok da konuşkan, cıvıl cıvıl bir kız. Yani bu formattan vazgeçsin bence.
Evet.
Öyle mi?
Tabii bu, yani bu seyirciye de ayıp oluyor yani. Bir kız orada oturuyor, hiç konuşmuyor, duruyor, bakıyor yani.
Ama güzelliğini etkilemek istiyor. Bugün de su gibi ama, su gibi bugün de çıtır.
Bugün spor giymiş ama.
Hayır, daha çok bilgili bir kişi, kültürlü bir kişi.
Çok şeker. Yok, kültürüne, kültürüne var ya, en kralına beş çeker yani.
Daha konuşup kendini ifade edebilme meziyetlerine sahip.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Sevgili Erol, insanlar benim dinleyebildiğimi, sustuğumu, susabildiğimi de görmeliler. Çünkü onların bildikleri, hayal ettikleri, hayallerinde canlandırdıkları Bahar hep konuşmak isteyen, hep ön planda olmak isteyen, hep böyle çığlıklar atan, <clears throat> ses çıkaran bir Bahar'dı ama birazcık benim de böyle susabilen, böyle geri planda olmaya razı olabilen bir kız olabildiğimi zaman zaman görmelerini istediğim için bilerek susuyorum. Ajda ile Emel arasındaki fark, biri Hanya, biri Konya yani. Emel Sayın bence böyle Yeliz Yeşilmen vibe'larında her şeyi hoş gören falan bir kadın gibi geliyor bana.
Konya'da.
Çok pozitif. Ajda böyle daha maskülen, daha böyle işte ben de buradayım falan diyen böyle bam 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 pop müzik gibi bir kadın.
Ya.
Zaten onlar kendi şarkılarıyla, yıllarca seslendirdikleri şarkılarıyla kendilerini çok iyi anlatmışlar. Emel Sayın'la Ajda Pekkan arasındaki fark, Türk klasik müzik mi denir Emel Sayın'ın söylediği müziğe?
Türk sanat müziği.
Türk sanat müziği ile pop müzik arasındaki fark.
Türk sanat. Evet, Ajda ne diyor zaten? Kimler geldi, kimler geçti? Ya da ne diyor? A, kapı açık, arkanı dön ve çık.
Peki yeni jenerasyon Bahar e, hangisini tanıyor?
Ben her ikisini de tanıyorum. Ee, ya yeni jenerasyon her ikisinin de olgun olduğunun farkında bir kere öncelikle.
Ama mesela yeni kardeşlerimiz on yedi on sekiz.
Her ikisinin de olgun olduğunu biliyoruz. Onun dışında size katılıyorum. Onları kabul ediyoruz. Onlar starlar, onlar bunlar. Ama benim size bir sorum var. Ben şunu merak ediyorum. Ben star mıyım?
Hayır, popüler kültürde şu anda <laughs> gün, gündemde olan ama e, bana göre sen geleceğin Seda Sayan'ısın.
Star adayısın. Star adayı.
Z kuşağının teknolojik bir Seda Sayan'ı insanlar. Beş yıl sonra sen çok başarılı televizyon programlarına imza atan bir kız olarak olacaksın. Seninle de e, seni ekranda izlediğimde de kendimde gurur duyacağım. Seni ke- keşfedip e, yorumcu yapıp bu sürecin içerisinde e, sana basamak ol- olmak, bu programın basamak olmasından da keyif alacağım.
Teşekkürler.
Ben
Umarım televizyon kalır.
ee, yani
Hangi?
<laughs> Umarım, umarım televizyon dediğimiz makineler kalırlar diyorum.
alet olarak edevat. Ha, kalır derken renkli televizyon.
Hayır.
Ne bu kadar sen güzel konuş konuş konuş.
Hayır demek istiyor ki belki televizyon biter, e, e, YouTube'da veya dijital platformda o demek istedi ama algılayanlar yani televizyonunuz kalır mı gibi de <laughs> bu
Ah! Ah! Nasıl dedi kaldı?
Ha,
öyle algıladı.
<laughs> Sen de bir ara nasıl ya böyle övdün övdün sonuçta.
hayır. Hayır. Hayır, hayır. Ne dedi? Bakın analiz edelim. Umarım televizyon kalır. Yani dedi ki kalır. Umarım televizyonunuz renklidir dedi. Kalır derken renkli.
Yok, şunu demek istemiyorum.
Hayır. Hayır.
Sosyal medya umarım bu televizyon hayatını
Hayır.
Şaka diyorum.
bitirmez demek istedi değil mi?
Ben ama Seyhan'a katılmıyorum.
Ba- doğru bir şey söyledi.
Ben Seyhan'a katılmıyorum. Çünkü Bahar'da bir Seda Sayan tiplemesi yok. Seda Sayan bir e, halk tiplemesidir.
Dijital hal.
Ne örüyorsun kız bacımdır. Onda öyle bir vibe yok. Onda daha çok Ajda Pekkan vibe'ı var.
Hayır.
Yani daha burnu havada.
Ee, Bahar kesinlikle, bakın bir şey söyleyeceğim.
Luxury. Luxury. Lüksü sever.
Benim içim Seda Sayan, dışım
Bakın bir şey, bir kere
Markacıdır.
Emel Sayın.
bir kere her şeyden önce e, Seda Sayan bir kadırga güzelidir. Yani böyle Karagümrük'ün eli maşalı vesaire.
Evet.
E, jargon olarak o, o Nişantaşı kızı olduğundan dolayı e, kültürü
<laughs> Ama bizim de bir jargonumuz var yani.
tabii o, hayır.
Nişantaşı maşası.
Nişantaşı'nda mesela Seda Sayan Maşa'yla Seda Sayan Maşa'yla e, kavga edebilir.
Elini beline at bakayım şöyle bir. Hey!
Ne bileyim işte Bahar Candan da Nişantaşı'ndaki köşede, köşede
Neyle? Marka ayakkabılarını sallar kavgada değil mi canım? Çıkarır kürkünü sallar.
hayır, hayır, hayır. <laughs> Kürkünü değil ama şunu yapabilir. Nişantaşı'nın kö- köşelerinde kestane satılır, cephanelik olarak.
Ben şunu söylüyorum. Son olarak bu konuda, bu konuda şunu söylüyorum Seyhan.
Ay nasıl ya?
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu.
Vallahi bak bak görecek herkes, ben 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 çok doğru durum tespitleri yaparım.
<laughs> Ama Nişantaşı'nda yani. Ay yazık.
Seda Sayan'ın dijital platforma yansımış hali olacak ve Bahar olgunlaştıkça e, halkla temasını daha fazla arttırabilen, kalibrasyonunu, eğitimini, kültürünü
Oy. Sen de bir iğneliyorsun, bir pompalıyorsun, bir iğneliyorsun.
İğnelemiyorum. Söylediklerim gerçek ona.
Evet evet.
Ben onu eleştirirken de en ağır eleştirilinir.
Hayatım kestane esprisini senden başka kimse anlamadı.
Kes.
Ben dahil.
<laughs> Kestaneyi o anladı değil mi?
Hala ne dediğini düşünüyorum.
Aşkım.
Erol Bey duysaydı anlardı ama duymadı. Benimle konuşuyordu.
Kestaneyi mi?
Evet.
Kestaneyi mi?
Duyuracağım.
Ee, şimdi Erol, e, Erol Bey e, tabii ki daha benim ağzımdan çıkarken kestanenin gideceği yeri anladı
Soyunamayacağım. Mikrofonum nerede? Soyunuyorum.
Şimdi kestaneyi çizdirmeden
ama şimdi kestane konusunda kestaneyi kestaneyi bol bol çizdiren e, çizen e, bir hanımefendi olduğu için e, kestane <laughs> soba.
Ay canım kestane istedi ama yani bir tane yiyecek bile yok şurada ya.